Herkese merhaba ve kanala tekrar hoş geldiniz. Detaylara geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. En çok beğenilen ünlü çiftlerden biri olan Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın uzun zamandır beklenen düğünü nihayet ufukta. Ve şimdi, şık düğün davetiyeleri medyada yer aldı. Ve hayranları ve sektör içeriden kişiler arasında bir heyecan dalgası yarattı. Her ikisi de başarılı oyunculuk kariyerleri ve ekrandaki güçlü varlıklarıyla tanınan bu sevilen ikili, ilişkilerini resmileştirmeye hazırlanıyor. Güzelce tasarlanmış davetiyeler çiftin rafine zevklerini yansıtıyor ve samimi, şık bir törene işaret ediyor. Genç yaşta cazibesi ve performansıyla milyonların kalbini kazanan Sinem Ünsal ve birçok kişi tarafından hayranlıkla izlenen yükselen yıldız Ozan Akbaba, yolculuklarını sıcak ve samimi sosyal medya paylaşımlarıyla kamuoyuyla paylaştı. Düğün davetiyelerinin yayınlanması, büyük günün hemen köşede olduğunu doğruladı. Pastel tonlar ve minimalist zarafette tasarlanan davetiyeler, çiftin kişiliklerini mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Yazı tipinden süslemelere kadar her ayrıntı kişisel ve özenle seçilmiş hissettiriyor. İnce tasarım net bir mesaj gönderiyor, anlamlı, aşk dolu bir etkinlik yolda. Çift, düğünün tam planı hakkında ağzını sıkı tutarken, basın sızıntıları aracılığıyla birkaç ayrıntı ortaya çıktı. Kaynaklar, törenin şehir dışında, doğayla çevrili özel bir mekanda, eğlence sektöründen önemli isimlerin yer aldığı bir davetli listesiyle gerçekleşeceğini söylüyor. Sinem'in imza stilini yansıtan, sade, zarif ve modern bir elbise giymesi beklenirken, Ozan'ın etkinliğin rafine temasına uyması için klasik bir takım elbise giydiği bildiriliyor. Hayranları şimdiden çevrimiçi olarak moda seçimlerini hevesle tartışıyor. Her iki aile de düğün hazırlıklarına yoğun bir şekilde katılıyor ve unutulmaz bir gün için her ayrıntının dikkatlice düzenlenmesini sağlıyor. Çifte en yakın olanlar, etkinliğin onları buraya getiren aşk hikayesi kadar özel olacağına inanarak sevinçlerini ve beklentilerini dile getirdiler. Sosyal medya, hem Sinem hem de Ozan'ın kamera arkası görüntüleri ve neşeli paylaşımlarıyla çalkalanıyor. Çift heyecanlarını açıkça paylaşıyor. Ve hayranlar düne kadar geçen her anın tadını çıkarıyor. Bu etkinliği daha da dikkat çekici kılan şey, hayranların çiftle hissettiği duygusal bağ. Sinem'in içten güncellemeleri ve Ozan'ın neşeli anlık görüntüleri, halkın kutlamanın bir parçası gibi hissetmesini sağladı.
Bu sadece bir ünlü düğünü değil, insanların bağlandığı bir aşk hikayesi. Kesin yer bir sır olarak kalırken, içeriden kişiler samimi ve içten bir tören için mükemmel, huzurlu, doğadan ilham alan bir fon sunacağını iddia ediyor. Raporlar ayrıca Sinem ve Ozan'ın benzersiz bağını yansıtan kişiselleştirilmiş sürprizler ve yaratıcı öğelere de işaret ediyor. Daha fazla ayrıntı ortaya çıktıkça, bu düğünün göz alıcı bir etkinlikten daha fazlası olacağı açık. Ki sevilen yıldız için sevginin,